Burası Huzur Vadisi geçiyor arkadaşlar. Aslında vadi değil, bir e, çukur bir nokta. Bura Fransızların maden topladığı yer arkadaşlar. bin dokuz yüz kırklarda krom madeni. Burada fırınlarına kadar, yattıkları e, yatakhaneye kadar var. Biraz sonra da zaten bir bölümünde de mola vereceğiz. E, buradan Göcek'e maden gidiyor, Göcek'ten de Fransa'ya gidiyor gemilerle arkadaşlar. Fethiye'de Çalış'ta olduğu gibi.
Merhabalar.
Koptuk yani bayağı yıllar.
Aman eğdim kiraz dallarını vay, haydi eğdim kiraz. Aman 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 amanın sevdim beyaz gelini vay vay.
Yukarı doğru esne esne esne, iyice gerildiğini hisset. Evet, bas tabana. Şimdi sağa doğru yine. Uzan, esne esne esne, nefesini tutma. Evet. Sol tarafa doğru esne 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 esne.
Aman
Evet.
Aslanım
Hayat bize onu verir. Murat Bey nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor efendim. Teşekkür ediyorum.
Adnan Bey.
Muhteşem. Her zamanki gibi.
Erdoğan Bey.
Harika. Mükemmel.
Harika. Yaşasın özgürlük.
Çok şıksınız bugün yine.
Çok güzel. Evet, her şey çok güzel.
Evet, şimdilik güzel.
Aman gelin ömrün çoğulsun vay vay, haydi gelin ömrün çoğulsun.
Yürüyüş çok güzel. Bu gruba katıldığım için çok memnunum.
Aman Amanın bildin bekar halimi vay vay.
Hoş geldiniz efendim.
Geliyor, siyaset konuşuyorduk vallahi hocam. <laughs> Şu anda bir şey gelmedi. Bayağıdır kar görmüyorduk ama çok güzel geldi kar.
Kar yürüyüşü güzel. Kar yürüyüşüne döndü diyorsun.
Aynen, vallahi kar yürüyüşüne döndü.
Göceğin üstünde Göcek'te bak Ali toprağım karda yürümem dedim ama al sürpriz bir kar çıktı. Ne yapacağız?
Evet. Burası kısa yol olduğu için fazla dokanmıyor bize yani. Yani iyiydi gene. Çok iyiydi.
Bayanlar buyurun. Deniz nasıl gidiyor?
Güzel. Nihayet gelebildim.
Hele şükür. Ertuğrul.
<laughs> İyi gidiyor abi. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Süperiz, süper.
Vallahi baton süper senin bak.
Evet. <laughs> Çok güzel, süper. Çok zevk alıyoruz. <laughs> Her şey çok güzel. Çok güzel.
Ama bir oley.
Sadece arabadan izle.
Nerede eski gençlik günlerim? Gerçi gençliğimi de bilirdim ben de. Gene aynıydım ya.
<laughs> Evet, bir şey mi duydun?
Yani nerede eski gençlik günlerim diyorum ya. Birden aklıma geldi. Gençliğimi de tanıyorum ya. Biliyordum kendimi. Gene aynıydım gibi. <laughs> Sanki.
Fenerliler. Fener aşkına. Fener bir futbolcu mu transfer etti de haberimiz yok.
Yapacak, yapacak. Önümüzdeki
Ya bu Kayserili olarak bu renk yakışıyor. Sarı kırmızı niye giymiyorsun? Nasıl Kayseri sporlusun?
Bizim kanımız sarı lacivert.
Kestiği zaman damarı
Ben aynı karede çıkmasam çok sevinirim.
Bak, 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 ben bir şey söyledin Murat.
Evet abi, aynı karede olmasam.
Ya hocam bir dakika. Benim de sarı lacivert.
Aynı takımız. Teşekkürler.
Sen takıldın bana.
Muhteşem tablo gibi. Yani bir tablonun içindeyim sanki. Çok güzel, çok teşekkürler.
Evet Nadi Bey. Yani yorulduğuna değdi.
Yorulmadım ya, vallahi yorulmadım.
O süper o zaman. Tamam bugün.
Alıştım alıştım. Zaten değiyor ya.
Yani yorulsak bile değerdi.
Değerdi, değerdi.
Bu manzara çok muhteşem, çok güzel. Ben çok çok şaşırdım. Uh, it's really beautiful. I cannot say how much. It's amazing.
Bu senin bildiğin Göcek değil değil mi? Kesin dedi. Göcek'e gittin sen biliyorsun ama burasını bilmiyorsun.
Bu başka Göcek. Evet Sayın Artçım, nasıl gidiyor?
Gidiyor, bazıları yavaş gidiyor, bazıları hızlı gidiyor. Ama gidiyor.
Öyle yapacaksın artık.
Benim açımdan çok fazla şey yok ya. Şimdi manzara görünce unuttuk hepsini zaten.
Ay merhaba Yusuf Bey. Çok güzel bir gün. Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor Mustafa?
Süper gidiyor.
E, aramızda uzun süredir yoktun. Aramızda görmek mutlu etti beni.
Valla ben de çok mutlu oldum sizi yeniden görmeye hocam.
Dur dur yapsın yapsın. Gülşah'la. Evet Gülşah, ne yapıyorsun sen şimdi?
Uçmaya çalışıyorum.
Tek ayak üstünde.
Hezarfana yeni rakip.
Dur bir de. Evet, nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor.
Değişik pozlar gibi geliyor bana.
Evet. Şöyle, şöyle de durayım.
Merhabalar Sevgi Hanım.
Yok, ay, ay, ay. Evet.
Hayırdır İsmail Bey?
Müdür Hanım, size e, orta şekerli bir kahve ikram etmek istiyoruz.
Ya inanmıyorum.
Evet, Göcek, Göcek, e, kuşbaşı.
Evet, e, patika girişine geldik. Grubun arkasını bekliyoruz. Mustafa, Pastasura gittin, ne yaptın? Bir söyler misin?
Ya dün akşam işte disco bara gittik. Hanım bir de hanımın arkadaşı. Tabii yedik içtik eğlendik orada. Müzik çalıyor, eğleniyorsun.
Yedi bira
Yedi tane e, Red Bull enerji içti onlar. Vodka enerji. Ben de bir bira içtim iki tane. E, hesap geldi yedi yüz on T L.
<laughs>
Gerisini anlatmıyorum.
Tamam. Mutfağa sokmadılar sizi.
Almanya, Almanlar şey.
Burada yemek molası artık şurada arkadaşlar. elli metre yok.
Sağ ol hocam.
Fari.
Yemek molasındayız.
Fari tamam mıyız?
Bravo.
Evet.
Ama
Dimenler aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağlarda.
Vildan Hanım yoga saati değil diyor.
Ben çekeyim fotoğrafını. Değil lan. Güneşin oğlu yok mu?
Anne kız kendilerini dövüyor.
Elmacık kemikleri mi yapıyorsun?
Ya o kadar güzel kokuyor ki, o kadar su yemiş bu yapraklar, çam pürçükleri. Tam bir nem var. Ayağımla kaldırıyorum mahsus daha çok Koksun diye.
koksun diye.
Bak çamların kabukları.
İnanılmaz. Uzun süredir ilk defa bir yaban hayvanı görüyorum.
Ya, ya müdürüm iyi ki varsın. Senin sayende buradayım. Seni seviyorum.
Burada sessizlik olması gereken tüm grup hem top zaten yukarıda. Burcu keyfin yerinde.
Beni önüne aldı öyle çek. Dur beni önüne aldı öyle çek.
Senin yukarı yukarı. Oradan aradan geçsin. Süper. Aynen öyle.
Ha, evet. Orada var mı savaşçılar? Şey,
Hocam merhaba.
Nasıl gidiyor? Muhittin.
Mükemmel.
Manzara eşliğinde elma nasıl?
Harika bir gün. Her şey on numara. Manzara
Kitabını da vermiyorum sana renk. İlk kez sevdaya gelmedi kalbim denk. Vallahi bana bir şey olmaz. Sen kurnaz ben cambaz. Ama bu kalp ıslanmaz. Öyle de kalsın. Buradan manzara farklı.
Devam edin yoldan, devam edin. Patikadan devam. Düşmemesi çok önemli böyle yerde.
Yol var ya.
Evet, bırak yürümeyi. Dans bile diyorlar. Bu kadar işte, gördün mü?
Aşkın sen yorumu, bozuk ye kromozomu. Söylüyorum yüzüne, yapmam dedikodunu. Vallahi bana bir şey olmaz. Dünya ip ben cambaz. Dengem hiç bozulmaz. Öyle de kalsın. Yazarım ben kitabını da, vermiyorum sana renk. İlk kez sevdaya gelmedi kalbimde. Vallahi bana bir şey olmaz. Sen kurnaz ben cambaz. Ama bu kalp uslanmaz.
Oradan oynatmışlarlar. Buradan da türküler.
Evet Ali Bey, nasıl geçti?
Vallahi kırk yıl sonra bu yollardan geçmek ayrı bir zevkti. Teşekkürler.
Gördüm buradan manzara farklı.
Hey.
Sen
Okçular geldi, daha okçular gelmedi.
Tam giderken geri döndüm.
Duran dedemiz bile oynuyor. Grubun dedesi. Gel abi.
Dede olmakla ne oynamamak mı lazım?
Oynamak lazım işte. Örnek olmak lazım.
Oynamak
Bak güzel. Hem de özel özel oyun şeyi var, bastonu var. Oyun bastonu.
Bir zamanlar böyle birisi vardı sahneye çıkan bastonuyla.
Yazarım ben kitabını da. Vermiyorum
Ahey ahey.
Rudolf. Abi gel. Gel Rudolf. Rudolf. Fatma Hanım gel. Gel.
Amanım aman aslanım, bir tanem sevdalım vay vay.
İçeri yumurta gibi kokacağız.
Geçen hafta. Çok güzel, harikasınız. Göcek süper.
Çok beğendik. İyi ki, iyi ki varsınız.
İyi ki gelmiş.
Çok güzel Sevgi Ceran. Valla müthiş eğlendirdin. Harikaydı yürüyüş.
Çekerim yar, yalan dünya salla gitsin. Onu boş ver, çay var mı çay? Derdin mi var, tasan mı var? Yolla gelsin çekerim yar. Yalan dünya salla gitsin. Onu bunu boş ver, çay var mı çay?